Niye mesaj atıyorsun? Terapideyim güzelim. <laughs> Benim babam Toyota gibi adam. Kankalar hazır mısınız? Çatara patara var. <laughs> Turbo Ömer abinin yanına gidiyorum. Muharrem'le Haydar da geliyor. Ömer abinin arabaya ayar yapacaklar. Yarışa çıkmıyoruz. Süre de almayacağız ama ufaktan bir çatara patara yaparız. Ben de Ömer abinin arabada yer varsa onun arabaya binerim kanka. İçeriden bir çatara patara. Dönüşte de kendi arabama binerim. Oradan da bir iki görüntü alırım. Ama şöyle bir sıkıntı var. Kameramın şarjı az ve maalesef ki hafıza dolu. Çünkü sanayi kafası vlogunu bugün çektim. Yanımda da yedek kartım yok. Aktarım da yapamadım. Telefonla bir şeyler çekerim artık olduğu kadar. Telefonum güzel çekmiyor, kabul ediyorum. Kamerası çok kötü. Ayrıca çok karanlık. Ama mikrofonu var. En azından bir ses dinletirim size. Şimdi Turbo Vtec'in yanına doğru devam ediyoruz kanka. Kulaklarınızın pasını sileyim be. Malzeme bu.
Şuraya şöyle düzgün bir ayar yapın hocam. Tamam mı?
Evet, şimdi ayara mı çıktık, yazılıma mı çıktık?
Hayır.
Yazılım ayarı.
Yazılım.
<laughs> Yazılım ayarı. Sevgili Ömer abimizin Turbo Vtec ile co-pilot Haydar Yazıcı. Her yer ekran ışıl ışıl maşallah. Bugün günlerden cumartesi. Çıktık bakalım bir şeyler olacak.
Aynen fakire düşmüş. Ondan sonra yok diyorsun rolantide fakire çekiyor. Bir adam ne yapsın?
Değil mi?
Fakire bir çeksin, zengine bir çeksin. Nereye gitsin?
Hayda.
Aa, aga bize şekil yaptı.
Muharrem'e söyleyin kendine mukayyet olsun.
Muharrem şu anda zaten direksiyonda olsaydı. <laughs>
O değil de Tesla'da bu kadar ekran yok be.
Değil mi? Açayım bir tane daha kanka.
<laughs> Tok musun mübarek?
Olduğun yerde gaz bas abi. Devam et yani. Bas, aban biraz üstüne göre.
Kesiyor. Ha.
Aa.
Şeyi kontrol yaptırdın mı sen? Orayı kapattırdın mı?
Aa. Ona evet galiba üst kat kapalı abi. Sen eziyor musun abi?
Ben şu an izliyorum.
Niye eziyorsun abi?
Bastım.
Tamam. Daha aşağıdan basmamız lazım. Daha düşük devirde basmamız lazım.
5'te mi?
Şu AFR'lerimiz değişmiş bayağı bir. Bu eski halinden eser yok şimdi. Abi bizim harita komple değişmiş ya.
Abi coilover ne var sende? Ya da amortisör.
Aynı. Güzel bir.
Güzelmiş.
Önler yeni versiyon. Sarı yap.
Ya benim arabada 3. patlatışım ya. Bir senede 3.
Ha.
Başka bir firmada yaptırdım.
3'teyiz. Bas bakalım. Ne oldu lan?
Ya tam basmıyorum.
Niye?
Oturayım mı bir tam?
Ne oldu şimdi? Nerelere gezdik?
12 üçlerde, 12 küsürlerde.
Hala sakinlemedi.
Gördün mü? 3, 3, 3 oldu, 4 oldu.
İçeride bir sürü polis var ya.
Yine buraya geldi.
Evet.
Trafik jandarma ya. 4, 5.
5-6. Aa, benzinliğin içinde de var abi.
Her yerdeler. Bak alıyor adamların yanında. Bak arabaların yanında.
Oo, arabacılar var lan orada.
Bak bak evrak.
Abi basmışlar.
Evraklarını alıyorlar hepsini.
Evet, toplanmışlar.
Basmışlar.
Bir tane boş araba yok.
Oha, bir sürü var lan.
Oha! <laughs> Abi çıkışa da kurmuşlar.
Çüş.
Çıkışa da kurmuşlar.
Oo, burası dolu.
Aha.
Bayağı bir toplanmışlar.
Aynen. Aynen.
İyi ki girmemişiz ha. Ömer abi tecrübeni konuşturdun gene ya.
Ben gidiyorum. Aha.
Aga tecrübeli.
Aga tecrübe. Aga tehlike.
<laughs> Oradan bir çatırdatarak geçti alması.
<laughs>
Geliyor ki arkamızda polis.
<laughs> Nerede? O çok geride abi.
Arkamızda.
O gelene kadar o. Bak biri de dörtlü yapmış gidiyor.
Sağda da durmuş. Evet. Bunlar da içeridekilerle konuşuyorlar. Polisler bizden daha aktif.
Patlatmaya gerek yok. Lan yine paket aldı ha.
Yok. 12. Ay 11 nokta küsür diyor.
Nasıl ya? Emin misin?
Evet.
Yalnız o patlama sesine var ya, ev araba sattırır ya.
Allah.
Değil mi?
Böyle bir şey yok maşallah subhanallah. <laughs> Eve gideyim iki arabayı birden ilana koyacağım.
Vay vay. Sağ ol.
<laughs>
Abi 3. vitese yakıt ekledi.
Tamam. Burada radar var. Yavaşlayalım. Bir şey yapalım. Muharrem'e
Ona da bakalım o zaman.
arkamızda.
Adamlar ışıkları söndürdüler gazlamasınlar diye.
Aynen.
Bu üstteki saatlerde neyi gösteriyor?
Turbo basıncı,
Her
Basınç,
su.
su sıcaklığı.
Aynen, bu da hararetimiz yukarıda, pardon, hararet burada.
Kanka şöyle şurada altta da şeyler var. İşte şarj, işte yağ sıcaklık. Burada yağ basıncı var.
Evet.
Gerçi bu zaten yağ basıncı. Burada da yağ basıncı.
Yağ basıncı aynen.
Dijital olarak da yazıyor.
Hem analog hem dijital gösteriyor.
Dijital olarak aynen.
Aynen burada yine şarjı gösteriyor.
Orası yağ basıncı, orası da su. Şu an hararetimiz yukarıda.
Aslında bunlar ben var mıdır farklı bir şey?
Ama hararetimiz burada normal.
Yolun kenarları hep araba dolu ya, polislerin gitmesini bekliyorlar.
Aynen. Tabii gitmezler ki onlar. Şu an evet.
Aynen, bugün cumartesi mesai başlamış. Ama oradaki dinlenme tesisi çok ciddi doluydu abi.
Ciddi dolu, hepsini aldılar yani.
Çok ciddi doluydu.
Ben,
Bir kısımda süper sportlar vardı. Süper sportlar.
ha.
Bir kısımda belki bir şeyler görürüm diye.
Gelenleri bile
<laughs> Aynen. Abi abartmıyorum, 200 araba vardı ya.
aldılar. Vardı vardı, rahat vardı.
50 araba başına bir polis düşüyor.
Abi senin egzoz buradan bir yerden patlıyor.
İçeri giriyor. Oradan bizim içeri giriyor.
Deli patladı.
Körüğün altından bir yerden
Aynen içeri girdi. Alevin Mesketin dumanı içeri girdi.
puf dedi içeri bak.
Evet.
<laughs>
Mesketin numara mı yoksa acaba oksijen sensörü falan dışarı mı tükürdü?
Mesket.
<laughs>
<laughs>
Vallahi hepsi olabilir.
Mesket ya.
Güzel abi oturmuş.
Ha. Ha.
Ha.
Değerler falan da çok iyi.
Güzel. Murat.
Oyun motoru.
Ha. Tünellere geldik ha, biliyorsun değil mi? Yok, daha var lan tünele. Uzun bir rampa var.
Öyle.
Işıkları kapattılar gazlamasınlar diye. Ne diyor? Bursa Osman Gazi hayırlı işler. İleride birileri durmuş. Yol çok dolu ya.
Herkes gelmiş baksana motorcular direkt açıyor.
Oo. Aynen önden patlıyor Westgate. O yüzden ateş komple oradan gidiyor. Egzozdan çok büyük çıkan bir şey yok. Bir yapıştırın be.
Bir vites düşüreyim şimdi Type R'ın.
Oha lan. İçeri bu kadar belli olmuyordu. Eh seni be. Bir şey diyeceğim.
Yol oldu. <laughs> Yol oldu amına koyayım.
Biz frene mi basıyoruz?
Type R falan hikaye kardeşim.
<laughs> Kokusu buraya kadar geldi ama hakikaten güzel patlatıyormuş ya. Bir de Westgate önde açık diyorsun.
He. Westgate arkada olsa adam boyu ateş atar.
Egzoza versen 2 metre ateş atar. Oğlum her yerinden ışık çıkıyor, ateş çıkıyor lan.
Kardeşim yaparsan yap.
Kardeşim hadi. <laughs>
Adam 200'ü kapattı bıraktı amına koyayım.
Ne 200'ü? 200 mü kaldı ya? Sesi dinlesek yeter. Korktum oğlum, o ne? <laughs> Çok iyisin be. Maşallah. Evet abiler, dostlar, kardeşler. Saatimiz 2'ye geliyor. Tekrar hatırlatma yapayım dedim arkadaşlar. Süre almaya çıkılmadı, yarış yapılmaya çıkılmadı. Sadece aracın genel durumuna bakıldı. Ufak bir ayar yapıldı. Araç ne durumda? Zaten basınç da çok kısık. Yalan olmasın 0.7 mi 0.8 mi ne basıyor? Ona baktılar. Ama gerçekten muazzam sesi soluğu, çalışması. Ne bileyim gaza oturduğu zaman hiç böyle feryat figan kendini sağa sola atıp bir şeyler yapmıyor. Çok stabil gidiyor. Arabada 4 kişiydik bu arada. Tabii bagajda malzemeler vesaire doluydu. Tekrar söylüyorum. Zaten belki videolarda gözükmüştür. Araba 0.7-0.8 bar falan anca basıyordu. Süre alınmadı. Herhangi bir gazlama yarış vesaire yoktu.
Birkaç ayardan sonra hava çok sisli olmaya başladı. Çok sis bastı. Sis yoğunlaştıkça yol kaygan olmaya başladı. Tehlikeli olur diye tadında bıraktık bugünlük. Ama beğenirseniz, isterseniz de bundan sonra birkaç video daha çekmeye çalışırım. Ayrıca çok fazla polis vardı. Hiç göz açtırmıyordu. Üçüncü köprü yolunda dinlenme Oo bak. Hop. Uçtuk be. Polise bakayım derken tümsekten uçtuk. Arkadaşlar tam lafın üstüne gelmedim ya. Arabanın içinde ışığı açtım ya. Her yerde ışıklar kapalı. Tam anlatıyordum ki sis çok çökmeye başladı ve yoğunlaşmaya başladı. Asfaltı daha kaygan hale getirmeye başladı. Bu sırada bir tümsek gördüm. Frene basmama rağmen araba kızakladı. Lastiklerim iyi, ABS iyi çalışıyor, hiç problem yok. Ama duramadı. Tam da anlattığım mevzu buydu. Zaten top speed yapmadı Ömer abi. Güvenli güvenli gazladı. Ayrıca çok polis var. Tam bunu anlatırken de zaten bir çevirme daha gördüm. Üçüncü köprü yolundaydık. Üçüncü köprü yolundaki dinlenme tesislerine polisler geldi. Yaklaşık 5 ekip otosu falan vardı. Tesiste olan arabaların vay haline. Dönüşte de baktım polis arabaları hala oradaydı. Giriş ve çıkışı tutmuşlardı. Araba sahipleri de orada takılıyorlardı. Kankalar şimdi gazlamadan geldik. Araba hakkında konuşuyorlar. Değerlere falan baktılar. İstişare ediyorlar. Şimdi dağılacağız. Araba hala kokuyor ya. Geceyi sağ salim kazasız belasız bitiriyoruz. Allah'a şükür. Araba çok güzel. Dediğim gibi şıkır şıkır. Allah kaza bela vermesin maşallah diyorum. Tekerine taş değmesin. Aracın sahibi Ömer abimiz. Turbo Ömer, herkes biliyor. Bugün yazılım ve ayar için Haydar'la beraberdik. Mekanik olarak da ustamız Muharrem Usta bizim yanımızdaydı. Herhangi bir tehlike ya da bir aksiliğe karşı sağ olsun yanımızda durdu. Zaten aracın bakım ve birkaç kozmetik işlerini de kendisi yapıyor. Güzel bir kadroydu. Ben de video çekmek için gittim. Videonun başında anlattığım gibi şarjım pek yok. Hafıza kartım da dolu. Telefonla birkaç bir şey çektim. İnşallah beğenmişsinizdir. Geldim şimdi arabayı park ettim. Çok güzeldi ya gerçekten. Uzun zamandır böyle gazlamaya çıkmamıştık. İyi oldu terapi. Kanka sanayi kafası böyle. Terapi. Aşkım seanstayım diyorum. Meşgul etme ya. Niye mesaj atıyorsun? Terapideyim güzelim. <laughs> Seviyoruz bu hayatı be. Kimler gönül veriyorsa inşallah gönüllerindeki arabalara sahip olurlar. Herkese hayırlı günler, hayırlı geceler. Ne zaman izliyorsun bilmiyorum ama iyi günler, sevgiler, selamlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.